E, buradayız. Yaptığımız bir URGE çalışması projesi neticesinde Ekonomi Bakanlığımızla birlikte e, buraya geldik. yirmi bir tane firmamızı getirdik. Bu firmalarımızın e, spesifik olarak alakalı ne çamaşırcılık üreticisi e, ve e, bugün burada e, yirmi bir tane firmamız var. beş yüz firmaya davetiye yolladık. E, yaklaşık olarak buradan e, herhalde tahminim iki yüz civarında e, onay aldık. iki yüzü yaklaşık olarak buraya gelecek. Ve e, bugün burada en azından sektörün e, hem piyasayı öğrenmesi açısından hem de gelecek ilişkilerin kurulması anlamında e, bir takım sonuçlar çıkacağına e, inanıyorum. İran bizim için artık önemli bir pazar. E, son dönemlerde etrafımızdaki ülkelerde yaşadığımız krizlerden, en son Rusya krizinden sonra yeni pazar ararken e, İran e, yetmiş sekiz seksen milyon nüfusuyla e, bizim için e, büyük bir pazar ve ambargo kalktıktan sonra ciddi bir şekilde burada ticaretin gelişmesi e, sağlanacak. E, en hızlı bir şekilde de tekstil konfeksiyonda Türkiye ile çalışabilme imkanları alır. E, burada rakibimiz e, Çin e, ama Türk ürünleri hem Çin'den daha kaliteli. Bir de İran halkı e, Türk ürünlerini çok seviyor, Türk markalarını çok seviyor. Hem Türk dizilerinin buradaki etkisinden hem Türkiye ile olan e, yakınlıklarından dolayı. Bugün sokağa çıkınca da burada e, esnafta, İran halkında Türklere karşı büyük bir teveccüh görüyoruz. Ve bu da bizi mutlan-, umutlandırıyor. Yani önümüzdeki e, dönem için daha bir umutla bakıyoruz. Yani Türkiye ile İran arasında e, çok fazla sorun olmadan ticari ilişkilerin gelişmesi de her iki, her iki ülke açısından da çok önemli noktalara varır diye düşünüyorum. E, biz İran'ı vasıta olacak bir yer değil de bir ortağımız gibi görüyoruz. Yani e, umarım önümüzdeki yıllarda ortam biraz daha e, yumuşadıkça ortak yatırımlar hem Türkiye'de İran Türk ortak yatırımları hem İran'da e, Türk ortak İran ortak yatırımları e, olur. Ve böylece iki ülke o aralarındaki ilişkileri daha bir pekiştirir.
Ee,